Pahalı telefonları piyasa değerinin altında sattıklarını söylediler. Binlerce kişiden kapora alıp telefonları göndermediler. TikTok fenomenleri iki milyon liralık vurguna imza attı. Detaylar C N N Türk muhabiri Çağdaş Evren Şenlik'in haberinde.
Lüks model telefonları paylaştılar. Piyasa değerinin altında satma vaadiyle dolandırdılar. Kapora aldıktan sonra kayıplara karıştılar. Dolandırıcılık çetesinin başında bir sosyal medya fenomeni vardı. Başvurdukları yöntemse tanıdıktı. Şikayetler arttı. İzmir Siber Polisi düğmeye bastı. Binlerce kişinin aynı yöntemle dolandırıldığı tespit edildi.
Yakalanmadığın sürece her şey legaldir dediler. Ancak dolandırıcı fenomenler yakayı ele verdiler. bin yedi yüz elli kişiyi dolandırdılar. iki milyon liraya yakın vurgun yaptılar.
Vurgun paralarıyla adeta keyif çatan sosyal medya fenomenleri kısa sürede yakalandı. Gözaltına alınan dört kişi tutuklandı.